Yoklamamızı alalım kardeşlerim isterseniz. Düşkün Abdülkadir, orada mısın? Tamam, seni bugün kısa olarak aldık içeriye. Süleyman, sen zaten buradasın. Tamam, geleceğiz sana ama sen cezalı olacaksın bugün. Öyle dedi, böyle dedi, soru soracaklar, tak onu yaptı, tecavüzü falan, lak aradan yürüdü gitti. Sülüm! Cezalı. Senin doktorunum, seni tedavi de edeceğim. Tuvalet de yasak. Gitmeyeceğim. <laughs> Geleceksiniz. Şey diyor ya, ben poliçe kesince çok mutlu oluyordum. Ben de mutlu olurum Sülüm. Kes poliçeyi, gelsin paralar. Evde dev gibi kuruluşlar. NATO böyle paket paket, çuval çuval. Biz ahiretliyiz Sülüm. Biraz dinle.
Like yapın. Kanala üye olun.